kont yapsınlar. Memleket Partisi'ne her evden bir oy istiyor. Her evden bir oy istiyor. Bunu başarmalıyız değerli arkadaşlar. Bu atılan iftiralara saraya giden CHP'liden başlayarak saraydan para aldı. Çekilemez diyenlere. O görevini yapıyor. Saraydan para aldı, çekilemez diyenlere bu alçaklığı yapanlara sesleniyorum. Diyorum ki bakın benim bu kumpaslardan, bu montajlardan, bu sahte dekontlardan, olmayan jiplerden bunlardan korktuğum falan yok. 45 gündür buna direniyorum zaten. 45 gün. En son geldikleri nokta o çekilemez saraydan para aldı, parayı geri mi ödeyecek diye soranlar var. Adaylıktan çekiliyorum. Adaylıktan çekiliyorum. Bunu, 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 bunu memleketim için yapıyorum. Türkiye'ye üçüncü bir seçenek önerdim. Ne cumhur ne millet, tek yol memleket dedim. Ne sağdan ne soldan Atatürk'ün yolundan dedim. Bir kanal açmaya çalıştım. Bu kanalı bu kanalı başaramadık. Başaramadık. Bahaneleri kalmasın. Yoksa seçimi kaybettiklerinde seçimin sabahı bütün suçu bize atacaklar. Hiçbir bahaneleri kalmasın. Memleket Partisi'ne her evden bir oy istiyorum. Cumhurbaşkanlığı adaylığından çekiliyorum. Hepinize teşekkür ederim. de belki ha, tamam şimdi tekrar genel merkeze gidiyor. Muharrem İnce adaylıktan çekildi. Memleket Partisi'ne her evden bir oy istiyorum dedi. Ee, sosyal medya hesabından da bir paylaşım yapmıştı. Sahte dekontlardan bahsetmişti. Sahte belgelerden, sahte videolarla iftira atanlardan bahsetti. Algı operasyonu yok yok FETÖ'cüler dedi. Bu ülkenin gazetecileri neredesiniz? Savcıları neredesiniz dedi. Ben teröristlerle ömür sonuna kadar mücadele ediyorum dedi. Etmeye de devam edeceğim dedi. Ee, Cumhur Cumhurbaşkanlığı adaylığından çekildiğini söyledi. Çok önemli e, Muharrem İnce son düzlükte. Kemal Öztürk telefonda mı? E. Evet dinliyorum İlya. Kemal merhaba. E, e, şaşırdın mı? E, şaşırdım. Doğrusu e, ben beklemiyordum. Hani e, geçme üç gün falan e, böyle bir e, hamle yapacağını. Hı hı. E, doğrusu ben ee, Muharrem İnce'nin e, öncelikle ilk açıklamalı, ilk bölümündeki açıklamalarına da kısa bir şey söylemek isterim.